Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Big Vegas oynayacağız. Bakiyemiz bin beş yüz lira arkadaşlar. beş T L'den çevireceğiz. Niye beş T L'den çevireceğiz? Daha düşük yok çünkü. O yüzden beş T L'den çevireceğiz arkadaşlar. Burada yoncaların gelmesi önemli. Yoncalar gelirse güzel kazanç alıyoruz. Tabii ki tek sıraya gelmeyecek. En az soldan başlayarak üç sıraya tek gelmesi gerekiyor biz para alabilmemiz için. Tabii barlar falan da denk gelirse onda da oluyor. Ama şu anda dediğim gibi yonca gelir ise güzel bir kazanç elde edebiliriz. Üçüncü yonca gelmedi. İki de kalıyor. Geldi üç tane. Ama iki buçuk lira verdi. Tabii yonca full gelmesi lazım. Hadi freespin gelir mi? Eh, güzel. Yakaladık free spin'i. Bu arada elle müdahale ettik arkadaşlar. on tane free spin'imiz var şu anda. Biraz meyvemizden yiyelim. Ya amına koyayım, sanki bana trilyon verdin ya. beş T L. Sağlı sollu yonca gelip ortada da böyle white olursa arkadaşlar güzel verecek. üç yüz T L verdi. Çok güzel. Çok güzel. Limonlar da güzel verdi. Artı şeye de verdi. Süper verdi şu anda. Big Win'e girdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Sesim geliyordur umarım. Çünkü ben oyunun sesini bu sefer kıstım. Benim sesim gelsin diye üç yüz on lira aldık buradan. Bu arada beş lira. Bu arada verdiği rakam aşağıda yazıyor arkadaşlar. Sağda altta. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Ne yapmamız gerekiyor? Seçmemiz mi gerekiyor?
otuz lira. Evet, seçmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. yirmi beş lira güzel. Fena değil. Bu arada bu da yirmi beş lira verdi. Şeyi niye göremedim ben? Biraz sessiz konuşuyorum herhalde arkadaşlar. yirmi lira da buradan geldi. yüz lira. Süpersin. Ne kadar aldık orayı sayamadım arkadaşlar. Şimdi göreceğiz. yüz yirmi lira. Çok güzel arkadaşlar. Bir tane şey seçeceğiz şimdi. Jeton yeri seçeceğiz. Bunu seçiyorum. Hadi bakalım kaç para çıkacak oradan. on beş lira çıktı. Neye göre veriyor bilmiyorum. Oyun güzelmiş arkadaşlar. Tavsiye ederim, oynayabilirsiniz. Toplamda beş yüz kırk iki nokta elli lira kazandık buradan. Şimdi bugün e, yorumları okudum arkadaşlar. Demiş çok çabuk çıkıyorsun. Ben kısa tutuyorum arkadaşlar. Mesela buradan beş yüz küsür lira kazandık. Çıkmayalım mı? Çıkalım. Ama şöyle yapalım. beş tur döndüreceğim bu arkadaşın hatırına. bir. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup takip etmeyi unutmayalım lütfen. Daha iyi videolar gelebilmesi için. Şöyle üç, şöyle dört, şöyle beş müdahale ettim. Gelmedi gördüğün gibi. Zorlamamak gerekiyor arkadaşlar. Videomu izleyen bütün arkadaşlara teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben videoları kısa tutuyorum. Kazandığım zaman çıkıyorum. Aşağı gönüllü sitelerinin adreslerini oraya link olarak bırakacağım arkadaşlar. Oralardan oynayabilirsiniz. Ki ben oralardan oynuyorum, çekiyorum. Bir sıkıntı yaşamıyorum. Yaşadığınız zaman yazabilirsiniz aşağıdan. Çözmeye çalışırız. Bu kadar yani. Görüşürüz.